Herkese merhaba, videomuza hoş geldiniz. Uzun zaman sonra ilk defa kamera karşısında konuşarak geçtim. Çok özlemiştim çünkü bu şekilde sizinle sohbet etmeyi. Bugün günlerden pazar ve artık her pazar video atmaya çalışıyorum. Bu haftayı aslında geçecektim çünkü çekemedim. Mutsuz mutsuz oturuyordum. Sonra dedim ki kalk ya, hem bir şeyler yap hem de boş geçmemiş olursun bu haftayı. Hem de birazcık da olsa sohbet etmiş olursun diye düşündüm sizlerle. <laughs> Özellikle son zamanlarda okuduğum kitaplar vardı. Onların önerisini yapabilirim dedim. Bir de biberli ekmek yapacağım. <laughs> Biberli ekmek son zamanlarda favorimiz oldu. Çok hoşumuza gidiyor. Belki bilmeyenler varsa aranızda onlara da bir tavsiye olur. Kalorili bir şey ama yine de pazar günlerine bence olabilir. Deneyen olursa umarım onların da hoşuna gider. Şimdi başlayacağım biberli ekmeği yapmaya. Abdullah yukarıda ders çalışıyor. Onun sürpriz olsun da istiyorum aynı zamanda. Biberli ekmeği çok seviyor çünkü. O gelene kadar hazırlamak istiyorum. O yüzden hemen bir an önce başlayayım. Hem yapayım hem de sizinle sohbet edeyim. Güzel olur inşallah. Tamam. Evet. Mutfak önlüğümüzü de taktık. Artık başlayabiliriz. Konuşacağız diye mikrofonu da açtım. <laughs> Bu arada ben Biberli Ekmeği Nefis Yemek Tarifleri kanalından bakıyorum. Her şeyi oradan bakıyorum. Yani iyi ki öyle bir kanal var. <laughs> Gerçekten çok yardımcı oluyorlar yemek konusunda. Ben çünkü öyle aklımdan falan yapamıyorum. Yani o kadar becerikli değilim maalesef. Onların tariflerine bakarak yapıyorum ama hep tutuyor da gerçekten. Yani çok güzel tarif veriyorlar. Benden bir şey anlamazsanız oradan da izleyebilirsiniz. Daha mantıklı olur. Aslında amacım şu anda tarif vermek falan değil, sizinle sohbet etmek. Unum birazcık az kalmış. Yani 3 su bardağı normalde tarifte ama benim 2,5 su bardağı gibi bir şey oldu. Artık göz <laughs> kararı yapacağız. Yapacak bir şey yok. Ilık sütle ılık su koyuyorum. Bunu da biraz az koyayım. Zeytinyağı, maya, tuzumuzu da ekliyorum. İçine kattığım malzemeleri buralara yazarım. Şimdi bunları karıştıracağım. Hamuru bayağı kolay oluyor bunun gerçekten. Böyle ilk önce kaşıkla karıştırıyorum. Birazcık toparlanmaya başlayınca da elimle yoğuruyorum. Bir saat mayalandırıyorum. Daha sonra da zaten hemencik olmuş oluyor. Çok hoşuma gidiyor. O yüzden kolay <laughs> şeyleri çok severim. Bir tek bekleme süresi beni çok sıkıyor. Ben o kadar sabırsız bir insanım ki yani böyle hemen olsun istiyorum. Bir şey yapıyorsam o hemen olması lazım yani. Beklemek birazcık beni çok yoruyor nedense. Kesin aranızda vardır ben gibi olanlar, böyle beklemeyi sevmeyenler. <laughs> Huyumuz işte.
Bu arada bu eldivenler gıda temasına uygun eldivenler. Çok memnunum. Bunlar olmadan ne yapardım bilmiyorum mutfakta. <laughs> Kaşıkla yaptığımda bile böyle katılaşmıştı. Çok güzel toplandı yani hemencik. Hiç elime de neredeyse yapışmıyor. Böyle direkt birazcık yoğuruyorum. Bu arada yarın Kasım giymiyor değil mi bu kollarım? Şunu şöyle yapayım da girmesin <laughs> iplerim. Bu arada Kasım tatilinde tabii ki yine Antalya'ya gidemedik. Çünkü çok az bir süre olduğunda Antalya'ya gitmek çok zor oluyor bizim için. Zaten 2 günümüz havalimanında geçiyor. Uçak her zaman her saat uçak yok buradan kalkan. Bir de Van Havalimanı şu an kapalı. Öyle olunca zaten tatilin 2 günü yolda geçiyor. Öğlen 1-2 gibi Antalya'da oluyoruz. Zaten o günümüzün yorgun da oluyoruz aynı zamanda. O günümüz zaten tamamen neredeyse gitmiş oluyor. Ailelerimizle görüşüyoruz ilk gün hemen. Tabii ki çok güzel oluyor. Yani o kavuşma çok güzel oluyor. Ama bir haftalık kısa tatilde Ağrı'dan Antalya'ya çok zor. Gerçekten çok uzak oturuyoruz. <laughs> Keşke birazcık yakınlarda otursak. O kadar istiyorum ki. Eskiden böyle hatırlayanlar belki vardır aranızda. Böyle annemler gelirlerdi pazar günleri. Meral anneciğim hepsi böyle gelirlerdi. Toplanırdık bizim evimizde. Bir şeyler yerdik, içerdik, yapardık, sohbet ederdik, muhabbet ederdik. Böyle hiçbir şey yapmasak bile böyle annemin orada oturup örgü örüp Batuhan'la işte Abdullah böyle oyun oynuyor. Biz Cansu'yla böyle bir şeyler yapıyoruz. O kadar güzel, o kadar güzeldi ki. Sonra Meral annem böyle o güzel yaptığı yemeklerden yapıp getiriyorlardı babamla ikisi. Lezzetli lezzetli. Çok güzeldi. Biz onlara gidiyorduk. Babam etli pideler yaptırıp yediriyordu bizi. O kadar güzeldi ki. Güzelmiş ki. Hatta şu an daha çok değerini anladım. Bu gerçekten gurbet ne demekmiş? Bunu gerçekten anladım burada. Yani hiç eskiden hep duyduğum bir kelimeydi ama ben hep Antalya'daydım. 25 yaşına kadar hiç Antalya'dan çıkmadım. Ailemin yanındaydım. Üniversitede de aynı şekilde. Hep ailemizleydik. O Abdullah da ben de. O yüzden böyle ne demek olduğunu tam anlayamıyordum. Hani uzakta yaşamak ne demek tam bilmiyormuşum yani demek ki. <sighs> Maalesef şimdi öğrendik. Yani 15 tatile gidebiliriz inşallah. Onu bekliyorum şimdi dört gözle. Öyle. Evet, hamurumuz çok güzel oldu. Gerçekten bu kadar kolay bir hamur hiç denk gelmemiştim. <laughs> Şöyle güzel güzel oldu ve yumuşaklığı da böyle çok güzel. Bunu bir saat mayalanmaya bırakacağım. Bu arada da biberli kısmını hazırlayacağım. O da çok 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 lezzetli oluyor. Şimdi onu... <gasps> Salça yok. Dın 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 dın. Ne yapacağız? Sadece biber salçasıyla yaparız. Yapacak bir şey yok. Neyse. <laughs> Böyle bir şey yaparken bir şey olmamasına çok sinir oluyorum ya. Tam bir şey yapıyorum ya, malzeme eksik. Market de yok burada. Gidemiyorum da hemencecik. Neyse, olduğu kadar artık. Eldivenimi de şöyle bırakayım. Açılıyor bu ya.
Mesela şey düşünüyorum. Şimdi bunu yapıyorum ya mesela. Böyle annelerimizle, babalarımızla, kardeşlerimizle hep birlikte oturup yiyebilsek keşke bu yaptıklarımızı. Onlara da böyle gidebilsek. Mesela annemler çay demleseler, ben bunu yapsam. Aslında basit olan şeyler ne kadar değerliymiş. Yaşarken de fark ediyordum ama şu an daha çok fark ediyorum. Yani mesela onlar şu anda Antalya'dalar, bazen böyle buluşuyorlar. O kadar mutlu oluyorum ki onların adına. Keşke diyorum biz de orada olabilsek. O kadar güzel ki bir ortam ki. Çok çok özledim. Ya da mesela Antalya. Antalya o kadar aşığım ki. Gerçekten çok seviyorum. Şu anda mesela Antalya'da hava daha bahar, kesinlikle bahar gibidir. Böyle ne sıcaktır ne soğuktur. En güzel zamanlar aslında şu an oluyor Antalya'nın. Biz yazın gidebiliyoruz ya sadece Antalya'ya ya da 15 tatilde. Yazın hem çok kalabalık oluyor, turistler çok geldiği için, hem de çok sıcak oluyor. Ama şu anda Antalya o kadar güzeldir ki akşamları böyle serin serin esiyordur, herkes yürüyüşe çıkıyordur. Hala denize girenler var bu arada gündüzleri bir de. <laughs> Kaçıncı yılımız burada bizim? Burada 3. Kasım'ımız mesela ve 3 yıldır kaçırıyorum mesela bu Antalya'nın o güzelliklerini. Bu beni çok üzüyor. Gerçekten o kadar üzüyor ki. Anlatamam. <laughs> İlk yıl bu kadar üzülmüyordum. Çünkü neden? İlk gelmiştik buraya, ilk heves, böyle ilk mutluluk. Burada da yeni hayatımız başlamıştı. Çok güzeldi, atanmıştık. O coşku, o mutluluk vardı içimizde. Ama şimdi yıllar geçtikçe gerçekten daha da zor olmaya başladı. Streçledik hamurumuzu. Bunu şimdi bir saat böyle güneşli bir yerde mayalanmaya bırakacağım. Şişince üzerine biberlerimizi sürüp fırına vereceğiz. Çay da yapayım yanına. Çok güzel olur. Soğanlarımı doğradım geldim. 2 taneye yakın soğan doğradım. Şimdi bunları bu kaba alacağım ve içinde diğer malzemelerle birlikte karıştıracağım ve içimiz hazır olmuş olacak. Bir de küçük küçük doğruyorum şu şekilde, böyle minik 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 minik. Daha güzel pişsin diye. Tamam. Susam. Ya ben ölçülere pek uymuyorum. Hatta bunu da atayım mı ki? Atayım ya. Göz kararı yapıyorum birazcık da. Ceviz koymuyorum bu arada. Ben cevizi daha çok seviyoruz biz. Şöyle pul biber acı. O yüzden ben az koyuyorum. El yapımı olduğu için. Şöyle biber salçası koyuyoruz. Hop. Zeytinyağı. Yine göz kararı. Tuz. Kimyon, kekik ve karabiber atıyoruz ve bu kadar. Kekiği bol atacağım ben, çok seviyorum. Karabiberi de böyle değirmende şöyle oluyor ya, renkli renkli, kırmızı, yeşil top top oluyor ya, onunla yapıyorum. Çok güzel oluyor. Böyle değirmenle yapıyorum. Hem çevirmesi çok hoşuma gidiyor. <laughs> Hem de ne bileyim tadı sanki daha güzelmiş gibi geliyor normal karabiberden. <laughs> Şimdi bunları karıştırıyorum. Biraz da kırmızı toz biber koyacağım. Bence güzel olur. İnsan şunu bile şöyle yiyesi <laughs> geliyor. Şöyle. Kırmızı kırmızı. Oh. Bu da böyle hazır beklesin. Şimdi ben bu hamur mayalanırken hemen okuduğum birkaç kitabı size önermek istiyorum. Bekleyeceğiz çünkü şimdi bir yarım saat daha beklemem gerekiyor. O yarım saatte de size okuduğum o kitapları önereyim istiyorum. Şimdi kitaplarımın yanına gidiyorum hemen. Bu da burada dursun. Tamam. Köşe güzel olmadı mı? <laughs> Güzel oldu değil mi? Gelelim kitaplarımıza. Bir sürü. Son 2 haftada okuduğum 5 kitaptan bahsedeceğim şimdi size. Bir ara okumayı çok bırakmıştım. İnanılmaz derecede uzaklaşmıştım. Ama tekrardan okumaya dönmek çok iyi hissettirdi. Ben kitap okumayı gerçekten çok seviyorum. Özellikle buradayken böyle kitap okumak beni başka yerlere götürüyor. Sanki böyle o kadar iyi hissettiriyor ki böyle. Kitap okumanın tadına varanların bırakamayacağını düşünüyorum. İçine giriyorsun ve hayal gücün çok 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 gelişiyor. Bu arada son zamanlarda bir kişisel gelişim bir roman şeklinde gitmeye çalışıyorum. Bu şekilde yapmazsam sürekli roman okurken buluyorum kendimi. Ama okumak istediğim çok güzel kişisel gelişim kitapları da var. Roman okuduğum için onlara hiçbir zaman sıra gelmiyordu. O yüzden böyle bir çözüm buldum. Gerçekten de iyi gidiyor şimdilik. Okuduklarımdan başlayalım şimdi. Şimdi birincisi Çöl Çiçeği'nden bahsetmek istiyorum. Çöl Çiçeği'ni okurken aşırı derecede etkilendim. Herkesin kaldırabileceği bir kitap olmadığını düşünüyorum. Okurken de zorlanabilirsiniz diye düşünüyorum. Varis adında bir modelin otobiyografisi aslında bu kitap. Bu kitabı etkileyici kılan şey gerçek bir hikaye olması. Okurken ya nasıl bu olmuyordur, bu olamaz, bu gerçekten bu var mı, hala bu yaşanıyor mu diye okuduğum, maalesef okuduğum bir kitaptı. Başka böyle daha profesyonel yorum yapanlardan da yorumunu izleyerek karar verebilirsiniz. Ama ben gerçekten ne kadar zorlansam da okurken, okuduktan sonra iyi ki okumuşum dediğim bir kitap oldu. Çok beğendim. İkinci olarak bu yazar nasıl okunuyor bilmiyorum. <laughs> Benim İngilizcem niye böyle? Gerçekten İngilizcemi halletmem lazım. İngilizcem çok kötü benim. Ya çok dilim dönmüyor. <laughs> Neyse. Ben bu yazarla Hizmetçi diye bir kitabı var. Onunla tanışmıştım. Ben çok etkilenmiştim ve onun serisi vardı zaten. Daha hemen serisini de okudum. Böyle kitapçıda gezerken tesadüfen karşılaşmıştım o kitapla. Ben gerilim romanları okumayı gerçekten çok seviyorum. Neden bilmiyorum. <laughs> Çok hoşuma gidiyor. Böyle sayfaları hızlı hızlı geçiyorum. Böyle merak ediyorum. Ters köşeyi çok seviyorum kitap okurken. Bu yazar da genelde o şekilde yazıyor zaten. Ama özellikle bu yazarın Hizmetçi kitabı ve serisi inanılmaz iyiydi. Yani bundan önce onu okuyun zaten. Bu yazarı sevdiğim için artık diğer kitaplarını da okuyorum. Ama asıl o kitaptan çok etkilenmiştim. Bu da güzeldi. Acaba akıl hastanesinde geçiyor. Ve böyle kitabı okurken gerçekten siz de geriliyorsunuz. Aa, işte bir film izler gibi hayalinizde sanki bir gerilim filmi izliyormuşsunuz gibi hissettiriyor. Gerilim sevenler varsa aranızda okumanızı tavsiye ederim. Bence etkileyici güzel bir kitaptı.
Böyle hızlı hızlı geçiyorum çünkü ben kitap yorumcusu değilim. Sadece kendi fikrimi söylüyorum size yani. Anlatmak istiyorum aslında uzun uzun ama böyle uzun olsun da istemiyorum bu videolar. Böyle ufak ufak anı kalsın istiyorum. O yaşımda ne okuyormuşum? Patmos'tayız mesela şu anda. Orada ne okuyormuşum? Nasıl hissediyormuşum? Ya da o zamanlarda nasıl yaşıyormuşum diye hatırlamak için çektiğim videolar. O yüzden böyle kısa kısa söylüyorum ama gidip böyle profesyonel kitap yorumlayıcıları var. Onlardan daha detaylı yorumlar izleyebilirsiniz. Ben sadece kendime anı kalsın istiyorum. Size de fikir olsun istiyorum ufak ufak o şekilde. Sırada kitabımız Uçabileceğini Hayal Eden Tavuk. <gasps> Allah'ım bu kitap. <laughs> Bu kitabı okuduktan sonra uzunca bir süre her yumurta gördüğümde gerçekten böyle çok içim cız etti. Bakış açımı değiştirdi <laughs> yani tavuklara ve yumurtalara karşı. Ah canım Filiz, gerçekten böyle okurken onu böyle alıp alıp sarmalamak istedim. Filiz isimli bir tavuk var ve bu tavuk o kuralları, o ona biçilen o hayatı, o kuralları değil de kendi hayallerinin peşinden giden bir tavuk Filiz. Tek başına hayata tutuşunu, anneliğini, böyle çabasını takdir ede ede okuduğum bir kitaptı. Ya tabii ki bir tavuk üzerinden aslında günümüzdeki birçok kişinin kendinden bir şeyler bulabileceği bir kitap bence bu kitap. Ben bunu mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Zaten çok ince bir kitap ve hepimizin gerçekten kendi hayatlarında kendini bulabilmesi dileğiyle. Çok güzeldi. Şimdi iki tane kişisel gelişim kitabım var. Bunlardan birincisi İFA. Bu kitap Sinan Canan'ın bir kitabı. Ben çok severek dinlediğim, böyle fikirlerine gerçekten değer verdiğim birisi Sinan Canan. Bu kitabı da çok beğendim aslında ama okurken birazcık zorlandım. Çünkü biraz fazla bilimsel bir dili vardı ilk başlarda özellikle. Bilimsel dili sevenler için bence güzel bir kitap. Mesela Abdullah bu kitaba bayılmıştı çünkü o çok sever böyle daha çok bilimsel şeyleri sever. Roman sevmez mesela. Okulda okumak beni çok zorladı. Teneffüslerde, öğle aralarında, okul çıkışlarında okuyorum ben genelde okulda kitapları. Ve o zaman çok zorlanmıştım. O akıl yorgunluğuyla biraz bana zor geldi. Yine de bence sakin bir zamanda okumayı deneyebilirsiniz. Seveceğinizi umuyorum. Ve gelelim <laughs> bu kitaba. 5 Sevgi Dili. Bunu bana çok sevdiğim bir arkadaşım tavsiye etmişti, Merve. <laughs> Çok çok güzel bir kitap. Dili de çok kolay. Böyle akıp gidiyor kitap. Yani hiç zorlanmadan okudum ben bu kitabı. Bir doktor böyle kendi hastaları üzerinden anlatıyor bütün olayları. Hepsini gerçek hayat üzerinden anlattığı için çok akıcı oluyor ve gerçekten okudukça okuyasınız geliyor. Ben çok beğendim bu kitabı. Yani evlilik yolundaysanız ya da evliyseniz bu kitabı mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Ya da evlilik olmak zorunda değil yani. Bir ilişkiniz varsa bu kitabı öneririm. Okurken de cidden şunu şükrettim. Yani aa evet biz de böyle yapıyoruz, biz de böyleyiz. Aa bak işte Abdullah da bana bunu yapıyor ya da ben de ona şunu yapıyorum. Bu şekilde davranıyorum. O da bana bu şekilde davranıyor şeklinde çokça şükrettiğim bir kitaptı. Gerçekten çok mutlu oldum bu yüzden. İlişkimizde çoğu şeyin doğru olduğunu gördüm gerçekten ve bu beni çok mutlu etti tabii ki doğal olarak. Birkaç yerde de eksikliğimizi gördüm. Onu da fark etmek bana çok iyi geldi. Bu yönde daha çok çaba gösterebiliriz. Daha güzel bir yol izleyebiliriz diye öğretti bana.
Okumanızı tavsiye ederim. Benim bu son 2 haftada okuduğum kitaplar bu şekildeydi. Umarım okursanız beğenirsiniz. Eğer bu şekilde sevdiyseniz kitap paylaşımımı yorumlarda belirtin. Bir sonraki okuduklarımı da bir toplu şekilde ya da tek tek fark etmez vlogların aralarına yedireyim bu şekilde. Aşağıda yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şimdi ev hanımlığına geri dönüyoruz. <laughs> Bakalım hamurumuz mayalanmış mı? Şöyle açayım. Mayalanmış. Oh, mis gibi hamur kokuyor. Uf ya, ben çok seviyorum hamur işini. Gerçekten o kadar seviyorum ki keşke bu kadar sevmeseydim. Hop. Havasını alalım önce. Vaktiniz varsa deneyin, böyle yumuşacık bir hamur. Çok güzel. Sadece ekmek olarak bile bence yenilebilir bu hamur. Keseyim. Şöyle yapıyorum. Yaptığıma bakmayın zaten, işte ben çok bildiğimden <laughs> değil de Abdullah'ı mutlu edecek kadar biliyorum. O da yeter bana. Daha o videoyu editleyeceğim. Umarım akşama yetiştirebilirim. Neyse, yetiştiremezsem de yarın atarız. Olsun. En azından ayağa kalkıp bir şeyler yaptım. Böyle oturup oturup bütün gün böyle depresif depresif oturmadım. <laughs> Böyle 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 yaptık. Şöyle dışarıdan içeri dışarıdan içeri doğru yapınca çok güzel oluyor. Sonra da böyle bastırıyorum. Böyle bir şey oluyor. Böyle ayarladım. Şimdi üstüne bu iç harcımızı koyacağım. Bol bol koyuyorum ben. Sadece şunun kokusu bile harika. Böyle oldu. <laughs> Şimdi bunu fırınlayacağım. Biberli ekmeklerimiz pişe dursun. Ben de bu sırada şimdi çay demleyeceğim ve videoyu editlemeye başlayacağım. Videoyu buraya kadar izleyen herkese kocaman kocaman sevgiler yolluyorum. Anılarımıza ortak olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Umarım sizin yüzünüzde ufacık da olsa bir gülümseme oluşturabiliyoruzdur ve umarım ufacık da olsa bir faydası oluyordur videolarımızın size de. Sizlerle tekrardan buluştuğumuz için ben çok mutlu hissediyorum. Yorumlarda sizinle sohbet etmek, konuşmak bana çok iyi hissettiriyor. Bir de bir sorum daha var. Bu şekilde sohbetli videoları özlemiş misiniz? Yoksa geçen attığım videolar gibi sessiz vlog şeklinde mi devam ediyor? Bunu da yorumlarda yazarsanız sevinirim. Çünkü ben çok kararsız kalıyorum. İkisini de çok seviyorum ben. Şimdi ben piştikten sonra da size gösteririm artık en son kapanıştan önce. Ama kapanışı şimdi yapayım. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bu haftanız çok iyi geçer ve çok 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 güzelliklerle karşılaşırsınız inşallah. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. <laughs> Yorumlarda görüşürüz. Yanına da mis gibi bir çay. Oh.
Kaç kez döktüm, kaç kez.
Biz izledik mi Matilda'yı?
İzlemiştik, çok güzeldi.
Lan nasıl yaptın?
Nasıl? Güzel mi?
Altı kıtır kıtır, üstü yumuşak.
Hı hı. Beğendin mi?
Değil mi? Bu ikisinin tadı, diğerleri bunun tadını bozuyor. Bunun tadını alamıyoruz.
Zaten o yüzden başka bir şeyler hazırlamadım. Sen böyle tek seviyorsun diye.
İyi yapmışsın.
Evet, bugün de eşimizi mutlu ettik çok şükür.
2 gündür döktürüyorsun ha.
<laughs> Ben evde olsam hep döktürürüm.
Evde ol. Beni çok beğendim.
Çok mu beğendin?
Bayıldım.
<laughs> Afiyet olsun. Deneyenlere de şimdiden afiyet olsun. Hoşçakalın. <laughs>